Gönen Parkı'nda yürünebilir.
Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Keşif Arazi Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Burası neresi? Gönen Parkı. Sizlere güzel bir projemden bahsetmek istiyorum. Sonbahar geldi. Bir gün sonra Eylül ayı giriyor. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. dört ay. Çok önemli. Bu dört ayda araziyle ilgili bir proje uygulayacağız. Buradan bizden arazi alan, toprak alan, yer alan izleyicilerime sesleniyorum. Ayrıca almak isteyenlere sesleniyorum. Ayrıca bizden almamış olabilir, arazilerini değerlendirmek, ekim dikim yaptırmak ve verimli olmasını, ülkemiz ekonomisine kazandırmasını sağlamak isteyen kişilere de sesleniyorum. Projemiz şu. dört ay içerisinde e, bu bölgede, sadece Gönen'de diyorum. E, başka ilçeleri kıyasla Manyas olabilir. Gönen ve Manyas'ta bizden arazi alanlar varsa, atıl duran araziler varsa, e, yaptığımız işlem şu. Ben araziciyim. Arazi emlakçılığı yapıyorum. Daire, dükkan, kiralık hiçbir işle uğraşmıyorum. Sadece toprakla, araziyle seviyorum bu işleri. Arazi müteahhitliği yapıyorum. Arazi satışı yapıyorum. Arazi pazarlaması yapıyorum. Ve arazilerde ekim, dikim, sulama, bağ, bahçe, bakım, onarım bunları yapıyorum. Arazi müteahhitliği yapıyorum. Bu sene bu yaz boyunca hep çalıştık. Birçok arazide avlu yaptık, yol yaptık, köprü yaptık, değişik işler yaptık. Şimdi sonbahar geldi. Sonbahar mevsimi ekim zamanı değil mi? Ekim yani. İşte arazilerini sürdürmek isteyenler, ektirmek isteyenler, temizletmek isteyenler bizi arasınlar. Bu işi yapacağız. Traktörümüz var, tırmımız var, pullumumuz var, adamlarımız var, her şey var. Ne yapacağız? Bizi arıyorsunuz. Ada parselini veriyorsunuz. Ben şu arazime şunu yaptırmak istiyorum. Biz size ne yapacağınızı öğrendikten sonra bir fiyat çıkarıyoruz. Eğer arazi hiç ekilmemişse, çiğ ise fiyatı farklı, ekilmişse fiyatı farklı oluyor. Ee, bir araştırma yapıp size bir fiyat veriyoruz. O fiyatı, o parayı ödedikten sonra sizinle sözleşme yapıyoruz. Aynı yer alım sözleşmesi gibi size bir sözleşme yapıyoruz. Şu, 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 şu işleri yapacağız. Şu süre içerisinde. dört aylık bir zaman. Ee, bu sözleşme e, karşılığında siz de takip ediyorsunuz. Biz sizin arazinizi gidiyoruz, temizliyoruz, sürüyoruz, tırmıklıyoruz. Ne ektirecekseniz onu ektiriyoruz. Ee, ve tertemiz size teslim ediyoruz. Yani ne oluyor? Arazinizi ekonomiye, üretime kazandırmış oluyoruz. Çünkü bakmadığınız arazi, diyelim ki bir araziniz var. on sene bakmadınız ve bakılmamış bir arazi. O e, orman oluyor, ağaç oluyor. E, efendim her yerde dikenler çıkıyor. Bürük oluyor. Arazinize giremiyorsunuz. Satmaya kalktığınızda satamıyorsunuz.
E, bakarsan bağ, bakmazsan dağ ol misali. Arazileriniz e, bakılırsa, ekilirse e, daha güzel olur. Hem ekonomiye verimli olur, hem güzel bir arazi olur, hem satmak istediğinizde kolay satarsınız. İşte bunu yapıyoruz. E, bize güvenen, bize inanan müşterilerimize e, çağrım şudur. Arazilerinizi ne olur ektirin. Bir dönüm, iki dönüm, on dönüm, yirmi dönüm on, hiç fark etmez. Gönen ve Manyas'ın bütün köylerinde arazilerinizi değerlendirelim, ekelim, biçelim, temizleyelim. Ha şöyle bir şey, ürünü size ait. Çıkarsa ürün size ait. Biz sadece bunu yapıp bırakıyoruz. Öbür türlü her şeyini takip etmiyoruz. Ha isteyen olursa onları da takip ederiz. Yani bir araziyi dört ay takip edeceğiz. dört ay içerisinde ekeceğiz, e, ekeceğiz, süreceğiz, temizleyeceğiz, bırakacağız. Ha sonra bunu e, biçtirin, temizleyin, bakın derseniz onu da yaparız. Ama bölüm bölüm. Öbür türlü takip etmemiz mümkün değil. Araziniz, arazilerini ektirmek, biçtirmek, temizletmek, yol yaptırmak, su buldurmak isteyenler bizi arasınlar. Ama biz bu proje ekim projesi. Traktörle süreceğiz, tırmıklayacağız. İster ektir, ister ektirmeyin, bu şekilde bırakacağız. Araziniz temiz olacak. İcabında avlusunu yaparız. Yani komple araziye bakım onarım işi. Ama başta sürme işi. Her şeyimiz hazır. Biz de hazırız. Sonbahar geldi. Tam mevsimi, mevsimin başında bu yayını yapayım dedim. E, çünkü bunu birkaç defa niyetlendik. Ya kışın ortasında da aklımıza geldi, ya yazın ortasında. Şu anda bunlar, bundan sonra yağmurlar yağmaya başladı artık. E, araziler bozulması lazım, sürülmesi lazım, ekilmesi lazım, tırmıklanması lazım. E, tam mevsimine girdik. E, onun için gelin hep birlikte hem ülkemiz ekonomisine katkı sağlayalım, üretelim, ekelim, biçelim. Hem de araziniz temiz dursun diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Telefonlarınızı bekliyorum. E, sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz benim numaram. Ama bana ulaşamayabilirsiniz. Çünkü hep arazilerdeyim, çekimlerdeyim, televizyon programları çekiyorum. Alttaki numaralardan her birisine istediğiniz saat, istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Ee, bizden fiyat alabilirsiniz. Ee, Keşif Arazi Ajansı'na e, güvenin. E, güveninizi boşa çıkarmayacağız inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.